Arkadaşlar şeye geldik sizler için. Meşhur Bergama'da çoğu insanın bildiği Paşa Çeşmesi dedikleri mevkiye geldik. Kozak, eski Kozak yolunda. Burası tabi eski hali kalmamış. Sizlere biraz çekip göstermek istiyoruz size buraları. Buralar daha önce geldiğimizde buralar komple ormanlıktı. Hiçbir şey kalmamış şu an gördüğünüz gibi. Bu çınarlar, çınarlar ulu çınarlar. Eski çok eski çınarlar bu çınarlar. Eski Paşa Çeşmesi'ni bilen arkadaşlar sadece bu çınarları hatırlayabilirler. Geri kalan hiçbir şey kalmamış burada. Biraz böyle kekik topladık. Kara kekik bunlar. Böyle. Biraz biraz yolda yolda gelirken birazcık böyle elma elma bulduk. Harbi dağ elması, organik dağ elması. Burası da arkadaşlar Paşa Çeşmesi'nin son hali. Buraya gelmişken buraya gelmişken bir su içilir burada. Sadece suyun sadece suyun o eski tadı, eski ha, şekli hala var. Geri kalan hiçbir şey kalmamış arkadaşlar burada. Tekrar bir video tekrar bir video atacağım sizlere. Şimdilik hoşça kalın, görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.